Sen nasıl konuşuyorsun? Senin ne haddine böyle? Abi ben böyle konuşmuyorum. Sizin Mehdi Aleyhisselam'la ilgili yanlış yanlış fetvalarınızın bokuna Şam'ın başına gelen gelmedi mi? Şam vilayetinin başına ne geldi? Yıktılar, yerine bir ettiler çıkmasın orada diye. Bu sefer de şimdi günümüzde bak bu Hüseyin abi, Hüseyin abi de öyle diyor. Mekke'de çık, ya Medine'de çıkacak diye. Mekke'de bir yerde. Abi yanlış konuşuyorsunuz. Yanlış diyorsunuz. Yanlışsınız. Cübbeli Ahmet Hoca'nın o aklımda kalan sohbeti hak ve hakikat. Onun çıktığı yer bambaşka bir yer. Gelin, gelin etmen böyle bir sohbet var. İş işten geçmeden, Mekke, Medine bombalanmadan, yerine bir edilmeden şu sohbeti koyun. İstanbul depremlerine vurulmadan koyun şu sohbeti de insanla aydınlansın Mehdi Aleyhisselam'la ilgili. Benim dediklerim şimdi size bir tuhaf geliyor. Sövün, sinin. Ben de sövdüm, siz de sövün.